I remember the first time we met, face to face. Kiss on my neck, how could I forget something that hasn't happened yet? I'm wasting my time, losing my mind over all this wasted time. I know I'm impatient, but baby, give me a chance. I'll do whatever you say.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün kalkan avına geldim. Bize rast gelsin. Size de iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olup beğeni bırakmayı unutmazsanız seviniriz bu arada. Evet, şimdi kalkan yemlerimize bakalım. Dilim kestim. Ortadan kesiyoruz sadece. Hiç bağırsaklarını falan çıkarmadan. O kendi zaten denizde açılacak. Kalkan oltalarımı göstereyim size arkadaşlar. Deniz dalgalı olduğu için kurşunu kıyıya atabilir. En az 100 gram ya da 150 gram kurşunlar kullanılması lazım. Beyaz iğne. Evet. Şimdi açıyoruz kasnağımızı ve evet, yemimizi takalım. Düşmeyecek şekilde takacağız. Önemli olan bu arkadaşlar. Çünkü sallıyoruz. Sallarken bayağı bir yem, evet, kemiğe de gelmesin takarken. Çünkü kemiğe geldiği takdirde balığı tasmalayamayız. Kalkan balığı kumda yatar biliyorsunuz arkadaşlar. Dip balığıdır. O yüzden altta iki tane kanca düşmesin diye. Ve kasnağımız şu şekilde, atarken şöyle tutuyoruz. Aynı kamışla atar gibi. Burada dalyan var arkadaşlar. Bakın dalganın patladığı yerde. Orası sığdır. Genelde bu dalyan önlerini sever kalkan. Evet, oltaları attıktan sonra görüşürüz. Suda çalışıyor. Oturdum. Dinleniyorum. Oltalarım çalışsın. Bir de arkadaşım geldi buraya. Gel bakayım. Gel, sen ne yapıyorsun? Ha? Gel al. Tamam. Şimdi masaya bakın.
Bekliyoruz. Balık işi arkadaşlar. Spin atmıyoruz şu anda. Atçek yapmıyoruz. Tembel işi. Bir saat daha buralardayım. Yakalayabilirsem yakarız. Sizlerle paylaşırım zaten. Yakalayamazsam da temiz hava, bol oksijen.
I remember the first time I heard your voice. Holding my hand, how could I feel your touch? 'Cause you were nowhere near. I know I'm impatient, but baby, give me a chance.
Tamamen sucuğun kendi yağıyla yapıyorum. Kesinlikle yağ koymuyorum sucuklar için.
I'll do whatever you say. I can't afford to cry anymore tears. You turn into all my fears. I want you here with me.
Kahvaltıdan sonra oltaları kontrol edeceğim. İnşallah bir tane de olsa kalkan balığı yakalamak istiyorum. Bize rast gelsin. Şimdi oltalarımı tazelemeye gideceğim. Yemlerimi. Bakalım balık varsa balığı alacağız. Yoksa yemleri tazeleyip tekrar atacağız. Oltayı almış, sürüklemiş. Boş. Evet, yemleri de iyi durumda. Bu da boş. Nerede bu kalkan balıkları? Arkadaşlar bugün tam 1,5 saat yer aradım. Burayı bulabildim boşta. En ücra köşelerde bile kalkan balığı avına gelmişler kıyıdan ya da başka bir balık. Genelde kalkan avlıyorlar şu anda. Yani burayı buldum en son. Bakın orada martı var. Ayağı da topal. Topallıyor. Yani bu kadar çok balıkçı var. Ama attım ip yarım saati geçti. Hiçbir oltada yeme dahi dokunmamışlar. Kısmet diyeceğim. İşte bu sefer yanılmamışım. Ağırlık geldi.
Şöyle güzel bir kalkan balığı aldım. Oltayı da yutmuş. Evet. Çok kötü yutmuş. Çıkarmaya çalıştıkça. Evet, şöyle göstereyim bakın size ağzına. Kanca nerede? Arkadaşlar bu balığı öldürmeden çıkarmaya çalışacağım. Ölürse yapacak bir şey yok, salmayacağım. Kancayı çok kötü yutmuş. Büyük kanca takmama rağmen solungaçlarına kadar gitmiş kanca. Arkadaşlar. Salarsak acaba kurtulur mu?
I remember the first time I heard your voice, holding my hand, how could I feel your touch? 'Cause you were nowhere near. I know I'm impatient, but baby, give me a chance. I'll do whatever you say. I can't afford to cry any more tears. You turn into all my fears. I want you here with me. I want you here with me.
Evet, bir tane kalkan balığı yakaladım. Hava hafif dalgalı. Burada kahvaltıyla vesaireyle meşgulken bunları biraz kıyıya sürüklemiş dalgalar. Bir iki oltam karıştı. Onların kurşunlarını aldım. Diğer oltalarım suda şu anda. Giderken çekeceğim biraz sonra. Birinci oltamdan kalkan balığı çıktı. Gördünüz arkadaşlar, şöyle şapka tabir ettiğimiz bizim bölgede. Yani küçük tabak kadardı. 8-9 gramlık. Onu saldık. İnşallah ölmez. Biraz yutmuş kancayı. Bakalım. Daha büyüğünü yakalarsak alacağım inşallah. Şöyle 2 kiloluk, 2,5-3 kiloluk. İnşallah nasip olur. Küçüğü salmadan büyük gelmezmiş. Balıkçı inancı. <laughs> Evet. Ateşimi de yaktım, ısınıyorum. Hava esiyor. Güzel ama güneşli bir hava. Zevkli ve güzel yani gerçekten. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
I remember the first time we met, face to face. Kiss on my neck, how could I forget something that hasn't happened yet? I'm wasting my time, losing my mind over all this wasted time. I know I'm impatient, but baby, give me a chance. I'll do whatever you say.